ykçk TV'ye hoş geldiniz. Ben Alper Koray. Otizm A sınıfı öğrencisiyim. Bu hafta YKÇK'da sizlerleyim. Yusuf Koyuncalı İlkokulumuzda ilk haberimiz 3 Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun. Günü ile ilgili özel eğitim öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz okul içerisinde farkındalık yürüyüşü yaptılar. Engelliler birlikte aşalım, farklıyız, birlikte güçlüyüz. Sevgi varsa engel yok yazılı pankarta yürüyüş oldukça anlam kazandı. Okul koridorunda alkışlar eşliğinde yürüyen öğrencilerimizin sevgi seliyle ilerlediler. Günün en güçlü mesajı asıl engel kalplerdeki uzaklıktır. Biz alkışlarla o mesafeyi kapattı. YKÇK TV'ye ekranlarında yayınlayarak engelliler yönelik toplumsal bilincin güçlendirilmesine katkı sunmayı hedefliyoruz. Hiçbir engelin kalple dokunmadığı dünya için farkında el ele. Haberimiz yakından inceleyelim. Koray Güç bu hafta 2 sizlerleyim. Bizi takip etmeye devam edin.